Maide suresinin kırk altı ve kırk yedinci ayetleri sorulmuş. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirdir diyor. Bunu nasıl anlamalıyız?
Ha, zaten herkesin ağzına sakız yaptığı ayetler onlardır. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmek, iki kişi arasında hükmetmek şeklinde anlaşılıyor ya da bir toplum üzerinde hükmetmek şeklinde anlaşılıyor. O ayetlerde dikkat ederseniz, e, e, kaçıncı ayet demiştik?
Maide kırk altı kırk yedi.
Maide sadece onlardan hepsini, hepsini okuyamayacağımıza göre bir tanesini okuyalım yeter.
Bir tanesi o
yüz altmışıncı sayfa. yüz on beş yani. Hı hı.
kırk dördüncü ayete bakarsak.
Tamam, kırk dört.
Ve men lem yahkum bima enzelallah.
Yok bak ayetin başına evet. Bakacaksınız. Diyor ki inna enzelnet tevra fiha huden ve nur. Tevrat'ı indirdik, onun içerisinde hidayet ve nur var. Yahkumu, yahkumu bihen nebiyyûnellezîne eslemu. Allah'a teslim olan nebiler onunla hükmederler. Onunla hükmederler ne demek? İnsanlara oradaki hükümlere uymalarını söylerler demektir. Kendileri de uyar. Yani namaz kılmaktır, zekat vermektir, oruç tutmaktır. İlla iki kişi arasında hükmetme. O da o da o da var tabii bu işin içerisinde ama e, namazla ilgili hüküm, oruçla ilgili hüküm, hacla ilgili, zekatla ilgili, bütün inançlarla ilgili, her şeyle, ahlakla ilgili hükümler, bunların hepsi bu hükümün içerisine girer. وَالرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ مَسْتُحْفِظُوا مِنْ كِتَابِ اللّٰهِ. Rabbaniler ve ahbar, yani din adamları ve ilim adamları da o kitaptan kavradıklarıyla hükmederler. Ve kânû aleyhi şuhedâ, bu konuda, bu hükmede şahitlik yaparlar. İnsanlar Tevrat'ın hükmüne uyuyorlar mı, uymuyorlar mı diye. فَلَا تَخْشَوُ النَّاسَ وَخْشَوْنِي, onlardan korkmayın, benden korkun. وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا, ayetlerimizi az bir paya satın almayın. Şimdi mesela birisine dedi ki bir haham, zekat vereceksin, o da ben vermem dedi. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiş oldu zekat vereceksin diyen, değil mi o, o, o dönemde? Ben vermem diyen ne oldu? Allah'ın hükmüne uymamış oldu. İşte ve men lem yahkum bima enzelallah fe ulaike humul kafirun. Kim Allah'ın indirdiğine hükmetmezse, yani Allah'ın emrini kabul etmezse kafir olur. Mesela şimdi şeytan Adem Aleyhisselam'a secde etmedi ve bu secdeyi yanlış buldu. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiş oldu mu? Ve kafir oldu. Adem Aleyhisselam yasaklanmış meyveden yedi, ağaçtan yedi.
Ama kendisini suçlu gördü. Adem Aleyhisselam Allah'ın indirdiğiyle hükmetti mi? Etti. Niye etti? Yaptığını yanlış görmek bir hükmetmektir işte. Ya yaptığım günah diyor. Allah'ın o, o şey ağacı ağaçtan yerken Allah'ın indirdiğiyle hükmetti mi? Etmedi. O zaman zalimlerden oldu. Çünkü çünkü Allahü Teala işte şu ağaca yaklaşmayın fetekûnâ minel zalimin. Nedir? Yani yanlış yapmış oldu. Ama bu, bu, bu yaptığım yanlıştır dediği için yaptığın yanlıştır sözü Allah'ın hükmü değil mi? Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiş olduğu için de kafir olmadı. Dolayısıyla Allah'ın indirdiğiyle bile hükmetmeyenler dendiği zaman hemen insanların aklına mahkeme geliyor, hemen devlet makamları geliyor. Bir kere bununla kim hükmetmezse o kafir olur, zalim olur, fasık olur, doğru. Fakat bizim konumumuz insanların Müslüman olup olmaması değil. Buradaki mesele, yani Mümtehine suresinde anlatılan Müslümanlarla Müslüman olmayanlar arasındaki ilişkilerin nasıl olacağıdır. O karşınızdaki taraf Allah'ın indirdiğiyle hükmetmediği zaman kafir olur tabi. Zaten kafir. Ama o ilişkinin nasıl olacağını Mümtehine sekiz ve dokuzuncu ayetler belirliyor. Oradaki üçte üç temel, üç kırmızı çizgiyi ortaya koyuyor. Eğer sizi inancınızdan dolayı öldürmeye kalkmazlarsa, ülkenizden çıkarmazlarsa, çıkarmanıza kim için destek vermezlerse onları veli edinebilirsiniz diyor. O kadar. Bu, bu başka bir şey. Yani bir insanın Müslüman kafir olması başka bir şey. Müslümanların gayrimüslimlerle ilişkileri başka bir şeydir.